Tam olarak bunu yaşadığımız dakikalardayız arkadaşlar. Discord'da inanılmaz şeyler oluyor. Discord bir suç yuvası haline gelmiş durumda. Öncelikle Discord platformundan başlayalım. Discord'un Türkiye'de bir temsilciliği yok. Aynı zamanda kullanıcılara anonim olma özelliğini veriyor. Yani Discord'dan bir şey yaptığınız zaman verileriniz kimseyle paylaşılmıyor. Böyle bir platformda denetimlerin daha sık olmasını beklersiniz. Çünkü suçlular anonim kalmak ister. Ancak Discord bu konuyla alakalı reel olarak hiçbir şey yapmıyor. Platform okey. Peki ya bilgilerimiz? Evet, verilerimizin çalındığı haberleriyle alakalı belki 1000 tane şey görmüşsünüzdür. Bu konunun ne kadar ciddi bir şey olduğunu belki algılayamamış olabilirsiniz. Ancak evinize sahte ihbarlar gönderildiğinde, yapmadığınız şeyler tarafından suçlanıldığınızda, TC kimlik numaranız her yerde olduğunda durumun ciddiyetini anlıyorsunuz. Ve tabii bazı kodlarla oluşturulmuş gruplar var. İşte bu grupların içeriği asılı kan dondurucu olan. Çocuk yaştaki insanlara zorla bir şeyler yaptırma, şantaj, tehdit, Türkiye'deki aklınıza gelebilecek tüm hassas olaylarla ve değerlerle alakalı dalga geçme. Bu arada bunun içine son günlerde yaşanan Narin olayı da, iki kızımızın Fatih'te canice katledilmesi de, Atatürk, peygamber, din, her şey dahil. Tabii bu grupların derinine baktığımız zaman işin içerisine kara para aklama, çalıntı kredi kartları ve dahası giriyor. Şimdi şöyle düşünelim. Hem Telegram gruplarında hem de Discord'da tamamıyla anonim olarak kalabiliyorsunuz. Ve tüm bu bilgiler elinizde. Bir de saf kötü bir insansınız. Bu konuyu gündem eden yok. Siz babanızın çiftliği gibi istediğiniz her şeyi yapabiliyorsunuz. O zaman neden yapmayasınız? İlk olarak şu ekranda gördüğünüz video düştü. Büyük ihtimalle bu videoyu izlediniz. Ben burada maalesef izletemeyeceğim. Çünkü bir kızın yakarışları var. Zaten kız da sansürlü olacak. Kız kendine zarar verdiğinden, bir grubun onu tehdit ettiğinden ve bu korkuyla yaşamak zorunda olduğundan bahsediyor. Daha sonrasında yapılan açıklamalarda ve başka videolarda bu videonun kurgu olduğu söyleniyor. Daha önceki kesitlerde kız bu söyleyeceklerine hazırlanıyor. Onun da video kayıtları var bu arada. Ancak başka bir video kesitinde bu kız Kur'an yaktığı ve yırttığı için grubun bunu cezalandırdığı söyleniyor. Yani ortada gerçekten korkunç bir tablo var arkadaşlar. Videolar tabii ki yalnızca bununla sınırlı değil. Ortada tekrar ediyorum, özellikle çocuklara yönelik çok ciddi saldırılar var. Ayrıca bu arkadaşlar korkmayın devlet alır iki güne de bırakır demekten de geri durmuyorlar. Hangi gruba mensup olduğunu bilmiyorum ama aralarından bir tanesi 2006 doğumlu bir genç gözaltına alındı ve Aile Bakanlığı da konuya dair bir açıklamada bulundu. Son 1-2 günde 2 milyondan fazla tweet atıldı. İnsanlar bunu şu an deli gibi gündem etmeye çalışıyorlar. Çünkü bu cidden önemli bir mesele. Aynı zamanda belki bilirsiniz Deha Tuzcu da çok fazla gündem oldu. Onun hakkında da binlerce tweet atıldı. O da bu konularla alakalı açıklamada bulundu. Yaptığı açıklamada kısaca şundan bahsediyor. Benim adımı ve profil fotoğrafımı kullanarak benim hakkımda yapılmış pek çok suçlamadan ben beraat ettim. Yani yaptığınız suçlamalar benimle alakalı bile değil. Aynı zamanda Berkcan Güven de linçlendi. Çünkü Deha Tuzcu ile beraber takılıyordu. O da uzunca bir açıklamada bulundu ve Deha ile o kadar yakın olmadığını söyledi. Deha da Berkcan'ın ayıp ettiğini, böyle bir durumda onun arkasında durması gerekirken sanki yakın değillermiş gibi davrandığını söyledi. Deha'nın olayı da şu, özellikle izlemediyseniz Charmquell'in bu konuyla alakalı yaptığı nefis bir video var. Savcım evet bu video diye. Tüm bu olayların aslında başlangıcı olduğu söyleniyor. Ve özellikle çalıntı kredi kartı konusunda üzerine atılan bayağı bir suçlama var. O da kendi şarkısında Deha ile CC paraları katla diyordu zaten. Hatta bu konuyla alakalı alay etmekten de geri durmuyordu. Şimdi tüm bunları topladığımızda benim karşıma çıkan resim şu şekilde. Bir kere internet hiç olmadığı kadar güvensiz bir yer. Özellikle verilerimizin alelade dolaştığı bir ortamda. İkinci olarak adalet reformu yapılması gerektiğini defalarca kez söylemiştim. Bu videoda bir kez daha tekrarlayayım. Bu insanların yurt dışında olsunlar ya da olmasınlar, bu kadar rahat olmaları hiç normal değil. Ki zaten kendileri de gözaltına alırlar, ondan sonra salarlar diye bunu söylemekten geri durmuyorlar. Devlet kendini bu kadar aciz duruma düşürmemeli. Bu konular Twitter'da gündem olmadan önce de devletin gözünün önünde olmalı. Yıllardır yasakçı zihniyeti eleştirdim ama Discord uygulamasıyla alakalı da tedbirler gelmeli. Bakın ben uygulamanın kapatılmasını falan savunmuyorum. Bu insanlar oradaysa oradayken yakalaması daha basit olur hatta. Ama uygulamanın moderatörlerinin de, yani direkt Discord'un sahiplerinin bu konuyu görmezden gelmemesi gerekiyor. Bunların geneli incel ve asosyal tayfa arkadaşlar. Hayatlarında herhangi bir hedef, başarı vesaire olmadığı için kendilerini bir noktada kanıtlama ihtiyacı hissediyorlar. Başkalarına zorbalık yapmak da kendini kanıtlamanın en ucube yolu. Ama bunu seçiyorlar. Ve birçoğu da gördüğünüz gibi çocuk yaşta. Böyle 30-40 yaşında adamları göremiyorsunuz. Neden? Çünkü beyinleri daha gerçekten yaş. Buradan da bütün eleştiri, gündem, podcast kanallarına sesleniyorum. Ne kadar izleneceği umurunuzda olmasın. Lütfen bu konuyla alakalı bir şeyler yapın ve konuşun. Madem YouTube'da bir kamuoyu oluşturma gücümüz var. Madem insanlar bizi dinliyor, bir yerlere ulaşabiliyoruz. O zaman lütfen bu konuyu konuşun, yayın arkadaşlar. Çünkü devletin ciddi anlamda bu meselenin üzerine düşmesi gerekiyor. O yüzden siz de kendi özverinizi gösterin. Discord'un karanlık tarafı hakkında benim bugün anlatacaklarım bu kadar. Kendinize çok dikkat edin. Hoşça kalın arkadaşlar.